Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Bybit borsası Launchpad etkinlik incelemesiyle karşınızdayım. Launchpad ön satış anlamına gelir. Bu bilgiyi daha önceki videolarımızda sizlerle paylaşmıştık. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Fluence Token e, ön satış etkinliğinin detaylarını incelemek istiyorum. Ön satışa nasıl katılmanız gerektiğini ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer videomuzu sonuna kadar izlerseniz bu ön satış etkinliğine kolaylıkla katılım sağlayabilirsiniz. Bybit borsasının düzenlemiş olduğu etkinliklere katılabilmeniz için borsaya kayıt olup kimlik doğrulamanızı kesinlikle tamamlamanız gerekmektedir. Videomuzun açıklamalar kısmında Bybit borsası kayıt linkimiz olacak. Arkadaşlar sizlerden burada şunu istiyorum. İki şey isteyeceğim. Bu borsayı kesinlikle kullanın. Kesinlikle kayıt olup kimlik doğrulamanızı tamamlayın. Eski üyeler de mutlaka kullanmaya gayret etsin. İkincisi de kenarda bir yüz iki yüz dolarınız olsun. Arkadaşlar yüz dolar çok bir para değil. Şu an üç bin T L falan yapıyor. iki yüz dolar olsa altı bin küsür T L. Yani kenardaki paralarınızı biriktirin, sonra buraya atın. Neden? Bybit borsası birçok etkinlik düzenliyor ve bu etkinliklerde arkadaşlar genellikle sınır yüz U S D T. Eğer bu para olursa borsa hesabınızda buradaki etkinliklerden güzel paralar kazanabilirsiniz. Şunu açık bir şekilde söylüyorum. Bu arada sponsorlu değil, bunu da belirtelim. Birçok borsa etkinliğini paylaşıyorum sizlerle, biliyorsunuz. Bybit kadar çok para dağıtan borsa kesinlikle yok. Adamlar inanılmaz paralar dağıtıyor. Yani bu para dağıtımını görenler bazı, bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor. Hocam borsada sıkıntı çıkmasın, çıkmasın yani çıkabilir. Bu kadar parayı nasıl veriyorlar? Arkadaşlar bunlar vermiyor. Yani bunu bilmeyen insanlar var hala. Anlaşıyorlar projelerle. Adamlar veriyor. Onlar, bunlar da dağıtıyor. Yani mantığı bu şekilde. Yani kesinlikle Bybit'in etkinliklerine katılalım. Ve arkadaşlar kenarda yüz U S D T, iki yüz U S D T bu şekilde bir miktar paramız bulunsun. Bunu söyledik arkadaşlar. Peki Bybit'in ön satışlarının mantığı ne? Çok basit bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Dikkatli dinleyelim. üç yöntem var. Ben ilkini tercih etmiyorum. Diğer iki tanesini tercih ediyorum. Sizler de bence benim ter- yaptığım gibi yapın arkadaşlar. İlk yöntem, tercih etmediğim yöntem. Bybit'in desteklemiş olduğu ağ, Mantle ağı arkadaşlar. Bunun kendi coin'i Mantle. Elinizde Mantle varsa ön satışlara katılabiliyorsunuz. Peki bunu neden tercih etmiyorum? Ön satış başladığında herkes elindeki Mantle'ları arkadaşlar kilitliyor. Yani havuza atıyor. Yani burada kilitleme olayı var. Demek ki burada balinalar da var. Yani sizin elinizde yüz dolarlık Mantle olur. Adamın elinde iki yüz bin dolarlık olur. Bu sebeple arkadaşlar balinalar da katıldığı için havuzdan çok az miktar alırsınız. Bu sebeple ben bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Soranlar oluyor hocam yüz ment, yüz dolarlık alsam, iki yüz dolarlık alsam kazanabilir miyim? Kazanamazsınız arkadaşlar.
Bu sebeple dediğim gibi tercih etmeyin. Ama elinizde varsa boşta durmasın. Yani şunu yazanlar oluyor, şaşırıyorum bazen. Hocam iki yüz mantle'ım var, katılayım mı? Ya arkadaşım neden boşta duruyor? Katıl yani. Yani boşta duracağını orada değerlensin, hem de görürsün ne kadar kazandığını. İkinci ve üçüncü yönteme geçiyorum. İkinci yöntem U S D T tutuyorsunuz arkadaşlar ve bilet elde ediyorsunuz. Üçüncü yöntem hacim yapıyorsunuz ve bilet elde ediyorsunuz. Bakın ikisinde de bilet var değil mi? Son iki yöntemde. Daha sonra çekiliş oluyor. Arkadaşlar bu çekilişle on bin bilet kazanacak. Bakın on bin bilet diyelim. E, şimdi on bin kişi demiyorum. Neden? E, iki üç bilet olanlar olur. Belki iki biletinize de çıkabilir. Yani on bin tane bilet kazanacak. Eğer bir biletinize çıkarsa yedi buçuk dolarlık e, fluence token verecekler. Yani sizden yedi buçuk dolar alacaklar. Korkulacak bir durum yok. Listeleme olduğunda arkadaşlar biliyorsunuz e, beş x yapabiliyor, on x yapabiliyor, yirmi x yapabiliyor. Düşük bütçeliler için Bybit'in ön satışları gerçekten bulunmaz Hint kumaşı. Ama çekiliş olayı biraz sıkıntı. Arkadaşlar çekiliş de olmazsa para kazanamazsın. Düşünürsen arkadaşlar bu da çekiliş olmuyor. Herkes U S D T'yi buraya attığını düşünün. Herkesin. Yani size para vermezler ki bu durumda. Adam gider iki yüz bin dolar atar. Siz yüz dolarla girersiniz. Sonra bakarsınız hocam bir sent bile vermedi yazarsınız. Bence en mantıklısı çekiliş arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Mantığı anlaşılmıştır. Öğrenildiğini düşünüyorum. Mantle'la katılmayı tavsiye etmiyorum. E, çünkü herkes Mantle'ını kilitliyor arkadaşlar. Havuzdan sizin e, oranınıza göre artık pay alıyorsunuz. Buna balinalar da katıldığı için mantıklı değil. İkinci yöntem U S D T tutuyorsunuz, bilet elde ediyorsunuz. Üçüncü yöntem hacim yapıyorsunuz, bilet elde ediyorsunuz. Şu an çekiliş oluyor. on bin bilet kazanacak. Eğer bir biletinize çıkarsa yedi buçuk dolarlık e, buradan arkadaşlar fluence token alacaksınız. Bir önceki ön satış etkinliğinde yine yedi buçuk dolarlık vermişti arkadaşlar. on x yaptı. Yani yetmiş beş dolar kazandırmıştı. Bakın para bir anda kazanılmaz. yüz dolarınız var mesela. Buradan bir etkinliğe girdiniz, aldınız, yüz yetmiş beş oldu. Sonra bir etkinliğe girdiniz, çıkmadı mesela. Başka bir etkinliğe girdiniz arkadaşlar, yine çıkabilir. Yani oradan iki yüz elli üç yüz olacak paranız bu şekilde katlaya katlaya kartopu etkisiyle. Yani YouTube'da gidip başkalarının videosunu izleyip hocam adam beş bin dolar kazanmış ben de o kadar kazanayım. Bu arkadaşlar bunları düşünmeyin. Yavaş yavaş sabırlı bir şekilde ilerleyip paralarımızı kazanacağız. Ufak bir ara veriyorum. Şu duyuruları yapalım, bilgilendirmeleri ve uyarıları. Telegram kanallarımız var. E, linkleri nerede arkadaşlar? Herhangi bir videoya tıklarsanız açıklamalar kısmında linkleri göreceksiniz. üç tane Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bizlere ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Özellikle duyuru grubuna gelelim. Duyuru grubumuzda YouTube'da paylaşmış olduğumuz içeriklerle alakalı önemli gelişmeleri, YouTube'da olmayan kazanç sistemlerini, YouTube'da olmayan sepetimize eklediğimiz kripto paraları ve piyasayı ilgilendiren önemli haberleri paylaşıyorum. Ee, sohbet grubumuza da dahil olabilirsiniz. Sohbet grubumuza gelip yardımlaşırsınız. Elinizdeki sistemleri tanıtıp kendinize referans bulursunuz. Beni etiketlerseniz arkadaşlar sorularınıza cevap veririm. Ee, veya herhangi bir sorunuz olduğunda bana veya adminlerime yazabilirsiniz. Müsait olduğum takdirde arkadaşlar kesinlikle cevap veririm. Buradaki en önemli uyarımız da şu.
Benim adımı kullanarak Telegram'dan size yazanlar olabilir. Ben kimseye yazmam. Benim adımla yazanlar olursa eğer kesinlikle engelleyin arkadaşlar. Dolandırıcıdır. Lütfen dikkatli olalım. Evet, bunları da söyledikten sonra arkadaşlar hemen etkinlik incelemesine geçelim. Videomuzun açıklamalar kısmında etkinlik bilgilendirme metni de olacak. Bu görmüş olduğunuz. Arkadaşlar buna bakarak e, yani sizler de takibini yapabilirsiniz. Hemen bir projeye bakalım. Projenin ne olduğuna çok bakmadım arkadaşlar. Ben hepsine katılıyorum. Yani o yedi buçuk dolarlık bile verse ben katılmaya gayret ediyorum. F L T diye geçiyor. bir F L T bu arada çıkarsa dediğim gibi sıfır nokta sıfır beşten verilecek. Arkadaşlar bir milyar arzımız var tokenin. E, Bybit'e ayrılan bir, buradaki miktar üç milyon. üç milyonun bir buçuk milyonu M N T havuzuna. Yani nasıl olacak buradaki? E, M N T'lerini herkes havuza kilitleyecek ve havuzdan pay alacaksınız arkadaşlar bu şekilde. E, ikinci yöntem bizim tercih ettiğimiz e, arkadaşlar U S D T tutarak veya hacim yaparak bilet kazanacağız. Ve biletimize çıkmasını bekleyeceğiz. on bin kazanan, kazanan bilet olacak. Eğer biletinize çıkarsa e, bir bilet yüz elli tane e, Fluence token içeriyor. O da yedi buçuk dolar. Sizden bakın bunu alacak, kesinti yapacak. U S D T tutuyorsanız U S D T'den zaten keser. Veya Mantle'la katıldıysanız ne kadar kazandıysanız o kadar Mantle sizden kesecek. Mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Peki etkinlik ne zaman başlıyor? Hangi aşamalardan geçecek? Arkadaşlar birincisi şu snapshot, yani ekran görüntüsü alma dönemi. Ee, adamlar e, ayın on beşi gece üçte, yani bu gece. Arkadaşlar şu an ayın on beşi zaten gece üçte başlayacak. Gece üçten ayın on dokuzu gece üçe kadar e, ekran görüntüsünü alacak. Bu videoyu e, izlediğinizde eğer birazcık süre olarak geçtiğini görürseniz mesela sabah e, uyan öğlen izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ona göre bir miktar fazla para atın. Birazdan şartları söyleyeceğim. Ona göre katılın. E, bu şekilde arkadaşlar e, katılıyorsunuz. Ekran görüntüsü alma dönemi. M N T olarak minimum elli M N T bulundurmanız gerekiyor. Hocam M N T alayım mı? Almayın arkadaşlar. Yani az verir. Çok çok az verir. Pişman olursunuz. İkinci yöntem zaten ne demiştik? Hacim yaparak veya U S D T tutarak. Birazdan arkadaşlar göstereceğim onların şartını. Sadece burada geçiyorum. Ekran görüntüsü alma dönemi bitti değil mi arkadaşlar? Burayı bitirdik. Geliyoruz diğer döneme. Katılım dönemi. Bakın en önemli kısım bura. Ekran görüntüsü alındı. Sizde bir sıkıntı yok. Ne yapacaksınız? Ayın yirmisine geldik. Bakın bu, bu e, dilim bizim için çok önemli. Ayın yirmisine geldiğimizde sabah altı buçuktan sabah altı buçuktan bu kaç oluyor? E, on bir, e, üç saat ekleyeceksiniz. on iki, bir, iki. Öğlen ikiye kadar. ikiden bir dakika önce yani e, bir elli dokuza kadar. Yani bu altı buçuktan söylüyorum bir de ayın yirmisi altı buçuktan e, burada ikiye kadar diyelim biz buna. yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz buçuk, on buçuk, on bir buçuk, on iki buçuk, bir buçuk. Yaklaşık arkadaşlar yedi buçuk saatlik bir sürede sizlerin katılımı tamamlamanızı isterler.
Katılım aşaması geldiğinde sizleri bilgilendireceğim. Arkadaşlar katılımı tamamlayalım. Nasıl oluyor katılım aşaması? Ee, ön satış kısmına girdiğinizde telefonunuzda Launchpad'i görürsünüz zaten. Orada arkadaşlar katılın diye gözükür. Subscription diye şu şekilde yazar bakın. Katılımı tamamlarsınız. İngilizce bu şekilde yazar. Türkçe'de katıl diye yazar. İki durumda da yani M N T ile de katılıyorsanız, bilet bulundurarak da katılıyorsanız arkadaşlar kesinlikle bu kısmı yapmanız gerekiyor. Eğer bunu atlarsanız mesela hiç bakmadınız Telegram'a, ee, ne yapacağız? Ne olur arkadaşlar? Katılamazsınız. Siz diskalifiye olursunuz. Bu arada bilet arkadaşlar maksimum dört bilet kazanabiliyoruz. Şimdi bilet kazanma yöntemlerini anlatacağım. Burası anlaşıldı mı arkadaşlar? Daha sonra da ne olacak? Şöyle bir bakalım. Dağıtım yine ayın yirmisinde arkadaşlar gerçekleşecek. E, saat iki ile üç arasında cüzdanlarınıza bu gönderilecek kazanırsanız ve listeleme ne zaman? Şöyle bir bakalım. Listelemede arkadaşlar şöyle bir bakıldığı zaman üçte. üç mü gözüküyor? Bunlar niye noon yazıyor? Ben anlamadım bunları. Bu şekilde arkadaşlar etkinlik detaylarını öğrenmiş olduk. Şimdi e, gelin şuradan anlatalım bilet mantığını. Bybit Launchpad'e girdiniz değil mi arkadaşlar? Bakın çok basit. Şuna katılacaksanız zaten gece üçte başlıyor. Kitleme işlemini yaparsınız. Mesela Join Now yapıyorsunuz. Göstereyim arkadaşlar. Evet bakın buradan M N T ile katılacaksınız. Burada e, şu an gözükmüyor ama arkadaşlar M N T ile buradan katılabiliyorsunuz. üçte başlayacak gece. Şimdi bileti nasıl arttırabiliriz? Burada bütün detaylar yazıyor. Ee, ekran görüntüsü alma gece üçte başlayacak arkadaşlar. E, M N T tutanlara bir buçuk milyon dağıtılacak. E, çekilişle katılanlara bir buçuk milyon, on bin bilet kazanacak. Bir biletinize de çıkabilir, iki biletinize bu şans. Her bir bilet yüz elli tane, bu da yedi buçuk dolarlık. on x yaparsa yetmiş beş dolar alacaksınız. Bir önceki etkinlik beoble on x falan yapmıştı, hatırlayacaksınız, hatırlayacağınız üzere. Şimdi bilet arttırma yöntemleri. Arkadaşlar bakın Get More Tickets, buna bir tıklayalım. Yani hesabınızda yüz U S D T varsa zaten fazlasına göre bir bilet alırsınız. Ama ben biletimi hocam nasıl arttırabilirim? V I P seviyenizi arttırarak dört bilet alabilirsiniz. Bu çok zor arkadaşlar. Yani bunu yapamazsınız çünkü şartları çok ağır. Gelelim diğerlerine. Bakın şöyle iniyorum aşağı doğru. Adam şunu diyor. Sen daha fazla bilet almak istiyorsan iki yöntem daha var diyor şu aşamada. Bakın şurada iki yöntem var. E, beş bin dolarlık alsat yaparsan, bakın beş bin U S D T'yi geçersen alsatta iki biletin olur diyor. Bakın yüz U S D T tutup bunu da üzerine ekleyip üç diye düşünmeyin. Arkadaşlar bu sadece bir görev olarak sayılıyor. Yani burada gidip e, beş bin, beş K yani beş K olarak geçiyor. beş bin U S D T'yi geçerseniz alsatta iki biletin olur diyor. Veya ben alsat yapamam diyorsanız alsatla uğraşamam veya yazmış. Bakın ikisinden biri, ikisini birden yapmanıza gerek yok. Or demek arkadaşlar ikisinden birini tercih et. Veya cüzdanında yüz U S D T değil de bin U S D T tutarsan ne olacak arkadaşlar burada? iki bilet alıyorsun.
Arkadaşlar önceki videolarımda söylemediğim, hata yaptığım bir durum var. Hocam ben illa U S D T mi bulundurmam gerekiyor? Bir, burada bakın ne diyordu? bin U S D T diyor. Hayır arkadaşlar, bin U S D T değerinde varlık. Yani gidip sizin elinizde örnek veriyorum Dogecoin olabilir bin dolardan fazla. O da oluyor. Bakın burada ne diyor? bir K U S D T in S S. Yani bin dolar ve üzerinde varlık olacak. Buna dikkat. Üçüncü arkadaşlar buradaki yöntem. yirmi beş bin dolar ve üzerinde hacim yaparsan üç biletin olur diyor. Bakın üç diyor. Veya hacim yapmak uğraşmam diyorsan cüzdanında on bin U S D T, bakın on bin U S D T ve üzerinde varlık varsa, bakın U S D T demiyor, sadece varlık doluyor. Ne oluyor burada? üç biletiniz oluyor. Daha sonra arkadaşlar bilet sayınıza göre çekiliş gerçekleşiyor ve ona göre kazanıyorsunuz. Bakın bir de şu soru çok soruldu. Hocam ben yüz U S D T tuttum. Biletiniz normalde şurada gözükür. Etkinlik başladıktan sonra biletiniz burada gözükür. Eğer arkadaşlar yüz U S D T tuttuğunuzda burada biletiniz gözükmüyorsa etkinlik bittiğinde gözükür. Yani sıkıntı yapmanıza gerek yok. Siz sadece ekran görüntü alma döneminde, ekran görüntü alma döneminde yüz U S D T bulundurmaya çalışın. Eğer bu videoyu geç izlediyseniz de ona göre arkadaşlar yüz değil de yüz yirmi yüz otuz atın. Bu şekilde yapın lütfen. Ee, anlaşılmıştır. Ekran görüntüsü alma dönemi bittikten sonra dediğim gibi ne demiştik? Ayın yirmisi sabah altı buçuktan öğlen ikiye kadar katılım yapmanız gerekiyor. O da şurada olacak bakın. Şurada şu kısmı görüyor musunuz? Burada katıl butonu olacak. Buna basıp katılımı tamamlayacaksınız. Anlatacaklarım bunlardı. Arkadaşlar mantığını öğrendiniz. M N T tutarak katılıyorsunuz. Minimum elli M N T. M N T almayın, yüz iki yüz dolarlık değmez arkadaşlar. Bunu yapacağınızda şu yandakine katılın yüz U S D T ile. Ee, burada havuza atıyorsunuz. Havuzdan e, artık elinizde ne kadar varsa arkadaşlar havuzdan pay alıyorsunuz. İkinci yöntemde U S D T bulunduruyorsunuz. Bakın şuradaki şartları gösterdim. Ee, ya yüz U S D T bulundurup bir bilet alıyorsunuz. Ya beş bin U S D T, pardon bin U S D T ve üzerinde varlık bulundurarak iki bilet alıyorsunuz. Veya on bin U S D T ve üzerinde varlık bulundurarak üç bilet alıyorsunuz. Veya bunları yapmam diyorsanız hacim yapın arkadaşlar. Hacim karşılığında da bilet elde ediyorsunuz. Mantık bu şekilde. Videomuzun açıklamalar kısmında borsa kayıt linki dışında dediğim gibi etkinlik bilgilendirme metni bu olacak. Bakarsınız arkadaşlar. Ben zaten gerekli tüm bilgilendirmeleri yapacağım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.